Aa, çok sevindim. Tamam. Ben de abime gideyim hastaneye. Ona da anlatayım her şeyi.
Sen de gelmemi ister misin?
Yok, ben yalnız konuşayım.
Gerçekten.
Gerçekten.
Peki gelin hanım, gelinliğinizi pansiyona bırakayım mı giderken?
Tamam. Ama Füsun ablayla Meleğe bir şey söyleme, tamam mı? Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Bu odadaki mahkuma mı baktınız?
Evet, nerede?
Onu az önce cezaevine geri götürdüler.
Cezaevine mi?
Evet.
Bir gün düşer Niyazi, merak etme. Selamun aleyküm.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk usta.
Ne bu neşe oğlum?
E işler yolunda nihayet, Allah'a şükür.
Uğur, sen mert adamsın belli. Ona bir diyecek yok. Ama Leyla da benim için herkesten kıymetlidir. Onun gözünden akacak bir damla yaşın hesabını artık senden sorarım, haberin olur.
Eyvallah usta, sen merak etme. Bundan sonra hiç kimse hiçbir şey üzemez Leyla'mı. İzin vermem.
İnşallah oğlum, inşallah.
Abi alıcı tamirhanede bekliyor. Gidelim mi?
Evet.
Ee, e, geçerken beni de Palulu'nun dükkanına bırakır mısınız? Ha?
Eyvallah.
Hadi.
Hadi kolay gelsin.
Ferhat abi, parayı bıraktım.
Koyma beni o koğuşa.
Uzun etme Orhan. Yürü.
O koğuşta öldürürler beni. Koyma beni oraya.
Nereye koyayım paşam? İstersen sana özel oda açalım he.
Müdürü göreceğim.
Öyle isteyen istediği zaman müdürü göremez. Yürü.
Öldürürler beni o koğuşta.
Yürü lan, senle mi uğraşacağım bütün gün?
Vay anam, kimleri görüyorum? Koğuşumuzun Külhan Bey'i geri gelmiş.
Uzak dur benden.
Ne o lan? Birileri havanı almış. Öyle kabara kabara gelmedin içeri.
Allah belanı versin.
İşte öyle pısar oturursun. Olacağı budur. Havanı alanların elleri dert görmesin.
Ağam üstüne gitme istersen. Yaralı zaten, yazıktır, günahtır.
Sen de kimsin lan? Yancıların konuştuğu nerede görülmüş? Yürü git, almayayım ayağımın altına. Hadi! Siz de bana bir keyif kahvesi yapın bakayım.
Orhan, bir şeye ihtiyacın var mı kardeşim?
Yok. Yok yok tamam.
Sarı kızıma iyi bak. Görüşürüz. Şemsettin. Geçen sana biraz bağırdım. Kusura bakma kardeşim.
Ya senin canın sağ olsun Umut.
Sen de ayrını gör say. Hadi eyvallah.
Şemsettin deyip duruyorsun abi, adamın adı Hakan. Bu arada kalan parayı ne yapacaksın abi? Yanlış anlama ama istiyorsan sana hemen yeni bir minibüs bakayım.
Yok be Hüseyin. Şimdi Leyla yengene iyi bir hayat kuracağım. Minibüsün işine de sonra bakarız. Hadi gidelim. İşimiz var Hüsnü.
Niye getiriyorsunuz beni buralara kadar?
Şey, beni içeri almadılar da sizin izniniz gerekiyormuş.
Almazlar tabii. O günler geçti bacım. Artık giremezsin içeri.
E, bugün görüş günü değil mi? Geçen seferki gibi.
Geçen sefer Murat'ın hatırına soktuk seni içeri. Artık giremezsin.
Ne olur bugün de gireyim lütfen.
Yürü kardeşim, jandarmayı çağırtırma bana. Kaybol.
Tamam Macit. Sen dükkanın camına satılık diye yaz. Gelenlerle de sen ilgilenirsin he? Alıcı çıkarsa da beni bu numaradan ara, hemen bulurlar beni. Yok, ben de artık dönmem oralara. Sağ ol Macit, sağ ol, sağ ol. Sağ olasın Palulu, çok makbule geçti.
Ne demek usta, lafı mı olur? Üzülme be usta. Burada yeni bir iş kurarsın kendine. Yeni bir düzen kurarsın ha?
Ya Palulu bu yaştan sonra yeniyi düşünmek bile zor ya. Nasip de varsa olur.
Usta sen ne iş yapardın memlekette?
Yorgancıydım.
İşin zor bir usta. Her yerde hazır yorgan satılıyor. Kim niye gelsin ki yorgancıya?
Hay dilin şişsin senin Kemal. Vallahi dilin şişsin.
Oğlum Ahu geri geldi. Kim?
Lan hayal gördün lan sen. Ne işi var o kızın bu mahallede? Deli midir nedir?
Oğlum o kız diyorum. Yani oydu galiba. Çok hızlı geçti ama.
Murat, abimi cezaevine götürmüşler. Yine aynı koğuşa koyarlarsa canı tehlikede. Ne olur bir şey yap.
Nişanlın dururken niye bana geliyorsun ki? Git bundan sonra Umut Paşa halletsin gizli saklı işlerini.
Sen biliyordun. Sen konuştun başgardiyanla beni içeri almaması için. İstesen koğuşunu da değiştirebilirdin.
Öyle yağma yok Leyla. Her türlü kirli işine ben koşturayım. Sen git Umut Paşa ile gönül eğlendir. Gizli gizli nişanlan ha?
Hani karşılık beklemeden yapıyordun bu iyilikleri? Umut'la nişanlanmamın abimle ne alakası var?
Ben sana yangınım Leyla. Bunu kafana sokamadın mı hala? Boşu boşuna mı kendime ateş atıyorum sanıyorsun?
İğreniyorum senden Murat.
Gel iyice düşün. O umut zibidisine güven olmaz. Seni daha önce de yarı yolda bıraktı. Gel vazgeç. Abini rahat ettiririm. İstersem içeriden bile çıkarırım. Bizi kimsenin bulamayacağı bir yere gideriz. Seni prensesler gibi yaşatırım. Vazgeç.
Öleceğimi bilsem seninle bir yere gelmem Murat.
Leyla.
Ay çık gezsen de biraz, geldiğinden beri kafanı dışarı çıkarmadın.
Yok abla, ben tek başıma çıkamam. Kaybolurum, korkarım.
İyi, Leyla gelsin de çıkarsın seni. Bir deniz havası alın ha. Nisan. Hoş geldin.
Annem burada olacakmış bugün.
A- annen mi?
Evet. Sizin yanınızda gelen kız söyledi. Bugün öğleden sonra buraya gelecekmiş.
Ee, evet, evet. Annen... Annen gelecekti ama... Bir işi çıkmış. <laughs> Arayıp haber verdi.
Neden oyun oynuyorsunuz benimle? Ya bütün dengemi bozdunuz. Ya sizi gördüğüm günden beri uyuyamıyorum artık. Kulağımda hep annemin hayal meyal sesi. Ya ne olur yapmayın bunu bana.
Nisan, dinle beni.
O beni bırakıp gitti. Bir daha da gelmeyecek. Ya dalga geçer gibi her gün bana yalan söylüyorsunuz.
Yo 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 yo. Annen seni bırakmadı. Yemin ederim. Aile doktoru doğurmasına izin vermedi. Doğurursan ölürsün dedi. Annem buna rağmen doğurdu seni. Seni canı pahasına doğuran bir kadın bırakıp gitmiş olabilir mi?
Size inanmıyorum. Her gün başka bir yalan uyduruyorsunuz bana.
Nisan.
Abla, kaldır başını.
Leyla? Ben de sana geliyorum. Ne oldu?
Bize mutlu olmak haram Umut.
Ne oldu? Sakin sakin anlat. Hadi.
Murat. Murat abimi başka koğuşa aldıracaktı. Avukat da tutmuştu, içeriden çıkaracaktı. Şimdi seninle nişanlı olduğumuzu öğrenince...
Leyla. Artık Murat'tan yardım istemek yok. Tamam? Gel.
Abimi yine aynı koğuşa koymuşlar Umut. Baş gardiyan beni içeri almadı. Çok korkuyorum.
Sende avukatın adresi var mı? Hı? Sen pansiyona git, benden haber bekle. Halledeceğim ben, söz. Sen üzülme. Hadi güzel.
Gir. Nisan kızım ne güzel sürpriz bu. Hoş geldin. Geç otur.
Ali amca, benim doğumumda sen de vardın değil mi?
Evet de nereden çıktı şimdi kızım bu?
Annemin beni doğurması çok riskliymiş. Bunun için canını tehlikeye atmış. Bu doğru mu?
Efendim. İki dakika rahat bırakın be kardeşim. Bir dışarı çıkacağım. Yemek yiyeceğiz. Tamam, bir çorba içip döneceğim geri.
Bakar mısın hemşerim?
Sen de kimsin?